Baba kaç yaşında ya?
60 falan var.
Maşallah.
Bu nasıl normal oğlum?
Alacağım.
Normalinde de aynı amına koyayım.
Hepsi aynı bunun.
Oğlum alttaki turkuaz normalde, ortadaki turuncu, üstteki kırmızı. Normalde sarıyla yeşil değil mi alttakiler amına koyayım?
Alttaki niye mavi ya? Yeşil olmaması lazım. Yeşil olması lazım.
Turkuaz o.
Mavi abi ne? Turkuaz dedi. O mavi o.
Ya sen turuncuda da mı sıkıntı yaşıyorsun?
Açık mavi ya.
Turuncu,
Tamam ama mavi işte.
Açık mavi mi o? Kanka siz
Yok ben söyleyeyim mi şeyi?
Ne?
Ekipte araba sürebilecek kimse yok.
Dur.
Ayıp ediyorum Sercan.
Dur. Bu ne? Burak oyunda Minecraft videosu mu amına?
Bence hiç izleme ama.
Ekran atsana bize.
Abla ben buna bakabiliyorum. Bana anlatın ya. Abi tedavi değil.
Yapılan bir araştırmaya göre insanların %4.5'i renk körü.
Ay bahtımı sikeyim ya. Kaç milyar tane insan 8 milyarlık bir insan nüfusunda %4'ü kaça şu 400 bin mi? Yok. 400 bin evet.
Kim?
Kaç kişi lan?
Ne özel çocuk musun yani sen?
Hayır kaç kişi oluyor? %4'ü kaç? 4 milyon amanı 4. Kaç milyon oğlum bu?
Neyin bir dakika 8 milyar insan nüfusunun mu?
Milyon kanka.
8 milyar insan nüfusu var. %4'ü bundan yani renk körüymüş. Kaç oluyor bu? 4 milyon mu?
%4'ü mü? Hayır 3.2 milyon falan.
He, Ondan hesapladım direkt.
Ya da 32 milyon. İkisinden biri sıfırları hesaplayamadım.
8 milyarın.
40 milyon mu? 40 milyon tane renk körü varsa amını sikeyim böyle yani olayım ben ya.
Ya.
40 milyon yoktur ya.
De 15 adımlık testi çözerek
Eray ben senin renk körü şeyini direkt anlatayım mı nasıl neyi göremediğini?
Renk körü olup olmadığını anlayabilirsin. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz beğendiyseniz video ile ilgili ve yeşil renk körü olanlar
Yok bu bende böyle bir şey yok bende şu an.
5. Normal görenler hiçbir şey okuyamazlar.
Bende de bir şey yok bu arada. Bu ne ama?
Beyaz ekran mı?
Renk körlüğü bir canlının görme merkezinde özel bir pigment molekülünün
Bende de yok ama herkes renk körü amına.
bulunmaması veya gerektiğinden az bulunmasıdır. Bu eksiklik nedeniyle canlı etrafındaki renkleri ayırt edemez.
Bana yayın gelmedi.
Renk körlüğünün
Abiciğim renk körü bu arada anne veya babadan geliyor. Yok anneden mi geliyordu? Bir yerden geliyordu. Ben anneme sordum. Anne dedim bizim ailede renk körü var mı dedi. Yok dedi. Ben o zaman evlatlığım büyük ihtimalle.
Onu bir araştırsana sen.
Kanka baskın gen muhabbeti var ya şöyle mesela.
Bir dakika. Amcadan mı geliyor?
Nasıl ya?
Değişebilir. Baskın gen muhabbeti var.
Abi benim büyük ihtimalle babam zaten renk körüyse de büyük ihtimalle babam büyük ihtimalle söylemez amına koyayım zaten.
Evet. Babanın haberi olmama ihtimali var mı? Öyle öyler varmış yani.
Büyük ihtimalle öyledir bak. Kesin öyledir bak. Yo babamın ehliyeti var. Ama zamanda veriyorlar.
Bilmiyordur. İşte bilmiyordur. Direkt renk körü yok demiştir. Girmiştir.
Enişteden geliyor mu?
Nasıl?
Nasıl?
Ne işte ne alaka?
Enişte, bu devirde eniştenizi iyi seçin.
Bu arada Eray eğer ben de sağlık ocağında mesela skolyozum olduğunu söylemeseydim ben askere de gidiyordum.
Ha?
Hani söylemedin mi gidiyorsun.
Bizim Bir dakika abi.
Alıyorsun da.
Bizim aylık bir şey yapalım bir. Renk körü testini.
Renk körü testi yapalım.
Neydi bizim yaptığımız site? Color Blind Test. Tamam.
Colorblind ha.
Gel abi. Bir bakalım ne durumda şu an.
Ekranı aç.
Ana
Ekran aç.
Gördüm bunu. 5 bu arada bu. Al. Bu 5. 9. 1 ama yarım yamalak görüyorum bunu ben. Emin değilim ama 9 gibi geldi bana. Bu unsura emin değilim değil mi?
Emin değilim. Emin değilim demek evet.
9.
Unsur.
Bunu da böyle ortalama gör. Bunu çok iyi. Bak bunu öyle güzel görüyorum ki amına koyayım. 7.
Ben de.
2 iyi görüyorum. Yani ortalama görüyorum. Yok bende mesela bu. Şimdi gitti. Anası burada.
Gri. Gri göremiyorsun.
Nothing mi?
Burada gitti baba.
Nothing.
6.
Ne yapı?
Bir tane daha 6. Ama diğeri 6.
Gri göremiyor.
Nasıl gri göremiyor?
Yok. Hiçbir şey yok bende.
Her gri. Apo'nun yorumu duydun mu? Eray?
Yok.
Griyi göremiyorsun diyor.
Hiçbir şey yok. Emin değilim.
Az önce gördün ya bunu.
Bir dakika, emin değilim ama 6 gibi mi bu? Ama tam göremiyorum.
Evet.
9.
Evet, kopya çek.
7. <laughs> Bir şey hazırla, bende de yok. 5. Yok bende.
Ben hepsini görüyorum şu an. Çok iyiyim ya.
Çok evet, hepsini gör. Aferin orospu. Aferin.
Yat aşağı Eray, yat oğlum.
Salak amına koyayım ya. Renk körüyle kendini kıyaslıyor.
Ben hepsini görüyorum ya.
Yok bende nothing.
Bu ne?
7.
Bende var yat.
Oğlum sen bir
Bu nasıl 4 amına?
Çok belli oğlum. Bu çok belli.
görmüyor musun?
Değil kardeşim, çok belli bende. 8. Emin değilim ama 9 gibi.
Oğlum eskiden daha az biliyordun.
1.
Ezberlemiş.
Bu nasıl 1? 1 değil mi bu? 1 ama buna da bunu şey yapmam lazım.
Bir.
Çok iyi bak. Bak öyle böyle görmüyorum bak buna. 2 5 6 2 galiba. 8
Emir niye gülüyorsun?
0. Hiçbir şey yok.
<laughs> Emir gülerek takip ediyor.
Hiçbir şey yok amına koyayım. 3 ama yarım yamalak 3 gibi.
Oğlum.
3, 2.
5 galiba. 6 2 gibi ama emin değilim. 1.
2 B ama 5.
Dümdüz ekran var bende. Ne bu?
Sana 2 de bu.
2.
Sen nothing işareti de şey Eray. Dur bitsin mi?
Hiçbir şey yok bunun adı. Yine ne bu?
3.
Nereden 3 mesela?
Bu
Nereden başlıyor?
Tam o mouse'un orada.
Orada mouse'un olduğu yerden. Mouse'un olduğu yerden.
Mouse'un olduğu yerden 3 başlıyor.
5. Yok, bu da yok bende.
Kanka sen moru göremiyorsun.
9.
Tam bu rengi göremiyor tam.
Nothing.
Bunu da göremezsin.
4.
Yok. 7.
Bunu görmen lazım.
Bakalım.
Eray. Proton değil miydin lan?
You are strong. Ananı sikeyim, ne oldu benim update mi geldi bana amına koyayım?
Değişmişsin lan.
İbo olmuşsun.
Eray, Bu ama emin değilim dediklerin hepsi doğruydu bu Eray bu arada işaretleseydin.
Evet.
He.
Hani şu ama emin değilim, iki ama emin değilim falan dedin ya.
Onu mu soracaktın amına koyayım? Ben Ben neyim?
Yok hayır, şey söyleyecek.
LGBT miyim ben? Neyim harbi?
Şunu chat'e attığım hangi renk gördüğünü söyler misin? Bak geçen hastanede bunu konuştuk ya.
Bakayım. Orası Amına kodum sala.
Doğru söyle amına görüyorsan.
Ben buna kırmızı dedim de orada kırmızıydı bu. Bir şey soracağım ben. Acil çıkış şeyleri kırmızı değil mi?
Evet, Kırmızı da var. Kırmızı olanlar ışıklı oluyor.
Hayır, oradaki yeşildi.
Yeşil olanlar normal.
Hayır, Eray, bayağı Eray'ın yanına gittik bu ne dedik?
Tablo oluyor.
Eray kırmızı demiş.
Kardeşim benim uzaktı. Karanlıktı ve ben onu kırmızı gördüm.
Ama yeşil.
Bir şey demedim kanka, sordum sadece.
Aydınlık Hiçbir sıkıntı yok, gene kırmızı.
Benim kedi
Vidi vidi göz.
Renk körü olabilir misin?
Vidi vidi.
Bakalım renk körü ben renk körü olduğumu düşünmüyorum bu arada.
Vidi vidi göz hastalıkları. Vidi vidi.
Her şey siyah, beyaz ve gri. Bu ne nostalji bir şey. Yeşilçam mı yaşıyor bu? Nadir diyor bu.
Böyle gören Yani.
Genellikle belli renkleri. Ne dedi orada? Kırmızı, yeşil renk körlüğü. Aa, bende yok bu. Bu. Farklı olan.
Helal.
İyisin.
Eyvallah beyler.
Abi neden hemen zorbalamadan doğru bildiğini söylediniz?
Bu müziği kapa ya harbiden, bu müzik ne ya? Farklı olan bu.
Biraz düşündün.
Biraz düşündün ama <coughs> iyisin.
Sonra yüklendi. Amına koydum, ne yapayım? Bir an derde girdim.
Ez atıyorlar ya. Kanka chat'e ez atıyorlar.
Gelişme var yazıyor. Bu.
Ha, bu çok belli ha. Aferin.
Ya moruk bu ne amına koyayım ya.
Hobbit desen Eray'ın babası. Ha, aferin oğlum. Ha, tamam.
Bu.
Aferin oğlum.
Bir şey sorabilir miyim chat?
Ha.
Bununla bu aynı renk mi?
Neyle ne?
Evet.
Evet. burada diğer hepsi aynı renk.
Şununla şu.
Diğer hepsi aynı renk. Bir tek onu gösterdiğim farklı.
Kendini mi sorgulamaya
Benim göze ne oldu amına koyayım ya? Benim gözü bir ekspertize falan mı soksam ya? <laughs> İzlemeyin.
Ama harbi senin renk çok garip amına koyayım
Bu bayağı kolaydı. Umarım hiç hata yapmamışsındır. Yapmadım. Zorlaşacakmış diyor buradan sonra.
Asiktir.
Orta seviye.
Sen yazıları falan da okuyabiliyorsun ha.
Ebe ama bu kanka tabii ki de yani.
Bu zor mesela.
Zor
Bunu ben bir düşünüp işaretledim.
Evet.
Nasıl düşünüp işaretlediniz lan? Bu ben bunu direkt gördüm.
Ya onlar normal kör, default kör.
Ha pardon. Bu.
Vay ya. Evet.
Emir
İki. Ne diyorsun lan?
Oğlum iyi gidiyorum lan. Düzeldim mi acaba amına koyayım?
Doktor bu yayını izlesin, ona göre versin sana ehliyeti.
<clears throat> Bu.
Harbi iyi gidiyorsun ha.
Klip götürsün değil mi?
Ha.
Bu. Ya sikerim orta seviyende zor seviye getir moruk. Bu. Biraz sonra çıkacak. Mesela kırmızı yeşil falan çıkarsa söylemeyin, tamam mı? Ben söyleyeyim ilk başta. Bu. Bu arada bu değil mi?
Sen bir şey sen ağır RP'cisin bence.
<laughs>
Oğlum full doğru gitmiyor mu şu an bu?
Bu.
Bence en soldaki de farklı.
Önemli olan aralarındaki farkı anlamaması değil. Hangi renk olduğunu bilmiyor.
Bu.
Anladın mı?
Bu.
Evet kanka şu an bu arada bu Hayatımda gördüğüm en saçma renk körü testi ki kanka.
Eray bak, zordu.
Bu. Niye arası yok? Ben full çektim diye mi yapıyorsunuz bunu?
Kanka.
Hayır.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hangi renk olduğunu bilmen lazım.
Hayır, rengi bilmiyor, sadece renk tonunu biliyor.
Sen renk tonunu anlayabiliyorsun ki Burada renk tonu testi var amına koyayım.
Oğlum sarıya bir daha al. Hepsi aynıydı sarının. Eray bir öncekine bir daha alsana. Sarıya.
Hayır oğlum, bu ya.
Hepsi aynı amına koyayım.
Bunlar hepsi aynı.
Lan siktirin gidin ben
Hayır, aynı değil.
Farklı.
Soldaki.
Lan hayır, bu soldaki amına koyayım.
Aa, evet, çok dikkatli bakınca gözüküyor.
Ben bunu görmüyorum.
İkinci mesela bu.
Bu hangi renk? <laughs> Bu hangi renk amına koyayım ya?
Fuşya.
Gri.
Rengi ben
Gri ama griyi böyle amcık.
O rengin adını ben
Devam etmek istiyoruz, evet buyurun. Tamam, olağanüstü seviyeymiş bu.
Olağanüstü seviye.
Ananı sikeyim, bomboş.
Ben buldum. Ben buldum en sağ.
Ben bulamadım.
En sağ.
Bende yok bu. E ben olağanüstü o zaman seviyeye kadar gelmişim.
Tamam. Bende yok da biz söyleyelim.
Tamam. Bende bu da yok mesela.
Dördüncü.
Dördüncü.
İşte gitti burada. Burada amı götü dağıttı işte göz.
<laughs>
Şu mu?
Bu ne amına?
En son.
Birinci.
1 1 1 1.
Size bak şöyle anlatayım şu an renk körü olayını arkadaşlar. Siz bunu farklı görüyorsunuz değil mi? Bak şu an.
Ama çok benziyor.
ben zaten renkleri bilmiyorum değil. Bak o renk köründe yanlış bilinen bir olay var zaten. Kırmızı ve renk şeyinde. Ben tonlarını karıştırıyorum. Mesela şu an bende bunların hepsi aynı. Bak hepsi aynı. Sadece şu bak mesela şu birazcık farklı gibi gözüküyor.
Kanka çok az bir fark var bu arada ya.
Ben o yüzden mesela bu dedim. Anladınız mı? Bu ne amına? Yok. Yok.
En son galiba. Bu bende de gitti. Galiba en Ana gözüm yok.
sağ bu, en sağ.
En sağ, en sağydı.
Şu mu?
İkinci olabilir.
Allah çarpsın yok bunlar bende.
<laughs> İkinci olabilir ne ya?
Eray benim gözler de gitti. Eray benim gözler de gitti.
<laughs> Beklesene
Eray ne yapacağım?
Aa bu zor.
Ortadaki galiba lan, ortadaki.
Ortada olabilir. Evet, ortadakiymiş.
Vay amına koyayım. Hepsini doğru yapabildik mi? Onu bir sor bakalım.
Ha bak hileliymiş amcıklar.
Ha?
Ben o zaman ben renk körü...
Ulan
Abi renk körü tedavisi var mı? Renk körlüğü.
Emir hileliği bildi ama.
Tedavi hocam.
Yok. Sana yeni göz takalım.
Hadi bakalım hocam söylesin, oradan videolara geçelim. Buna göre hemen ameliyata gidiyoruz. Ameliyat yayını direkt.
Eray bir de şey yapsana bundan sonra hani sen nasıl görüyorsun onun videosunu.
Tamam dur.
Ayırt etme yeteneğinin bozukluğudur.
Ogi ile Apo'ya benziyor lan abi böyle karışık.
Özellikle Hastalar kırmızı ve yeşilin tonlarını ayırt edememektedirler.
Sus da bir dinle doktoru.
Renk körlüğünün sebeplerine gelecek olursak en sık gördüğümüz sebep kalıtsal olmakla birlikte nadiren bazen bazı nörolojik hastalıklarla birlikte de görülebilmektedir. Toplumu etkileme sıklığı hemen hemen erkeklerde %5, kadınlarda ise 200 kişide bir olarak görülür. Renk körlüğünün tedavisi henüz mümkün değildir.
Yapma be.
Hoca bir daha bak, belki vardır.
Olduğu için. Ama bununla birlikte kişinin renklerin tonlarını daha iyi ayırt edebilmesi, daha parlak ve net görebilmesi için bazı özel filtre.
Bak demiş ki biri, çocukluğumdan beri hayalim hep polis olmaktı. Çalışıp çabaladım her şeyi sıkıntı renk körlüğü olduğumu polis. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Çok kötü bir şey vardı harbi. Asker olunmuyor renk körü olanlar. Ondan sonra pilot olamıyor. Yani benim mesela pilot olma hayalim vardı bir ara. Ama olamıyorum yani. Alamıyorum yani onu.
Askere gidebiliyor mu?
Askere gidebiliyor. Askerde problem yok ama yani böyle uzman vesaire falan olamıyor yani, anladınız mı? O sıkıntı yani. Kötü ya yani ama.
Senin pilot olmama sebebin renk körü olman mı?
Evet, ben pilot olacaktım oğlum normalde. Okuduk da yani.
Evet.
Okulunu da okuduk yani hocam.
Orta Doğu'nun en iyi pilotu.
Vallahi billahi. Hangisi sarı beyaz?
Beni pilotla iten böyle bir şey var mı?
Ne amına koyayım bu? 2015 BG grubunda şey BG diyorum. Maviller grubunda mıyız bu? Ne alaka amına?
Mavi siyah.
Allah Allah.
Soldaki işte.
Soldaki mavi siyah.
2015'e döndük yine ya. Bir dur ya. Bunu çözülmüştü bir de, bir söylemişlerdi bir de. Bu ne hocam?
Ben bunu yanlış görüyorum da babam beni dövmüştü.
Renk körlüğü X'e bağlı çekinliktir diyor. R baskın, R çekinlik olan XR naci. Matematik sorusu bu ne?
Eren'in annesi falan.
Bak oğlum annem anne karıştırma ya.
Biyoloji 10. Sınıf 10. sınıf konusu getirmiş.
Beyler annem anne karıştırmayın ya.
Eray'ın annesi X, senin annen X mi anlamadım.
Senin annenden dolayı galiba renk körlüğüne Eray.
Allah Allah. X, R, X Eray'ın annesi hanım, X, R, Y de babası olsun. Şimdi Eray erkek olduğu için babasından Y gelecek. O yüzden babasının renk körü olmasıyla alakası yok. Anne taşıyıcı olduğu için X, R gelince Eray renk körü oluyor. Eğer X, R gelse sağlam görüyor.
Şimdi anlatayım ben sana çevirmen olarak.
Eray ya diyor ki işte oradan diyor babadan o gen gelseydi diyor sen olmazdın diyor, değil mi onu?
Kanka.
Hayır, anneden sağlam gen yerine
Y geliyor ki sen erkeksin. O yüzden kesinlikle annenden almış olman lazım.
Annen de çekinik taşıyor oluyor.
Sağ ol anne.
Sen annendeki Çekinik geni almışsın.
Sağ ol anne, teşekkür ederim. Sağ ol anne.
Annene sordun mu hiç var mı ailede ya da
Annem benim renk körü olduğumu inanmıyor bu arada.
Niye ya?
Dayında var mı?
Annem inanmıyor. Ana sınıfından başladı bu. Ben ana sınıfında bak pardon ben ikinci, üçüncü sınıfa falan gidiyordum. Anneme diyordum ki <laughs> anne ben renkleri görmüyorum. Annem diyor ki salaklığına görmüyorum diyordu. Annem bunu
Annen ikinci sınıfta seni niye zorbalıyor ya?
Annem yemin ederim ortaokula kadar bunu anlamadı. Ortaokula kadar bunu hiçbir şekilde bu arada kabul etmiyordu. Sonrasında ben anneme bu yayın açtığım zamanlarda falan hani anne dedim bak ben renk körüyüm test yaptım. Yok oğlum falan dedi. Hani yine böyle şey yaptı. Sonra bu ehliyet olayında artık ikna olmuştur diye düşünüyorum. Hani orada artık ikna olmuştur kadın bir zahmet olsun yani. Ama gerçekten annem sen salaklığına görmüyorsun diye bir lafı var yani annemin. Allah inanılmaz yani o da. <clears throat> Annem zaten görüyorsunuz beğendiği videoları falan. O zaman bana bir update gelsin. <laughs> Bana böyle bir özellik. Hocam mesela benim 2.0 yaman falan var mı mesela?
Nasıl bir güncelleme?
Ne olur ya. Allah ne olur ya. Gelsin ya baba. Bu ne renk körü hayat mı geçtir bunda? Orada burada şey var, o var, bu var ya. Neyse.